Efendim merhaba. Şimdi böyle gezerken tesadüfen geçişi buldum. Ee, şuraya geldikten sonra buradan hemen şuradan bir geçiş var. Şu değil ama. Şuraya girince sizi şuraya atıyor. Yani buraya. Buradan buraya, sonra buraya çıkacağız ve şu zıkkımı alacağız bakalım. Saptırıcı bir ruh parçası kazandığın yakın mesafe saldırıları yönünde değiştirir. Nasıl ya? Yani şey mi? Yanlış yaptım ya. Geri gel. Okumuzu mu saptırıyor? Ben oraya değil. E, ha. Bu da değil. Ha, bana atılan şeylerim. Değişik. Neyse onu sonra bir bakarız bir yerlerde sıkıştığımızda. İyi bak, oyun içinde bunları değiştirip değiştirip tekrar kullanabiliyoruz. O faydalı oluyor. Haritaya gel. Tamam, burayı komple halletmiş bulunuyoruz şu anda. Artık yolumuza koyulabiliriz. Tekrar yol üstünde buluşuruz. Aa, şimdi ben bu noktaya geldim. Burada önümüzde su dolu. Suyun altından geçmeyi deneyeceğim bakayım. Yok ya. Yetişemiyoruz bir de. Şuradan bakınca da yakın gibi gözüküyor ama demek ki buradan da o su devam ediyor. Şuradan sudan çıkmıyoruz. Burayı suyu temizlemeden gidemeyeceğiz. Yolumuz buralarda sanırım. Buralarda bomboştu. Buralara nasıl çıkacağız acaba ya? Şuradan gidiş olma şansı olabilir. Bir de gelip bir daha bir şuraya bakayım. Şuraya bak. Şuraya bakayım bir daha bir deneyeyim. Biraz hiç ihtimal vermiyorum ama burası muhtemelen buradan dönüşümüz olacak gibime geliyor. Gene de bir gidelim bakalım. Sonra olmadı burada buluşacağız. Şuralara geçebilir miyim acaba artık? Ben bu hoplama zıplama oradan buraya ışınlanma yeteneğini nereden aldım hiç onu da hatırlamıyorum. Neyse gene yola devam.
Salak gelemiyor ya. İşte. Ya ne malmışsınız ağzını. Ha? Şimdi bir salak da oraya <laughs> düştük. Ya şurada yukarıda bir yer var. Değil. Bunun da üstünde. Buraya çıkmam lazım ama bir tanesiyle zıplayarak çıkamıyorum. Gördün mü? Şunu da tutmuyor. Diğer salak. Bu işin de zorluğu bu demek. Tiplere bir bak, gerizekalıların tiplere bir bak ya. Hadi. Hadi. Dur gene git. Yok abi, bunu yapamayacağız ya. Abi burayı böyle kırabiliyormuşuz. Burayı böyle kırıp aşağıya gidebiliyormuşuz. E ben bunu denemedim mi? Ben bunu nasıl denemedim daha önce ya? Denemiş olmam lazım.
Geçemediğim yollardan neler kaybettim acaba ya? Şurada bir şey var. İyi, bunu da almış olduk. Hadi lan. Buraya çıkmıyorsun. Pekala. Sağ ol canım. Çok teşekkür ediyorum. Yukarıda bir şey vardır. Yok mudur? Olmaz olur mu? Bu arada buraya gördünüz değil mi? Şuradan indim. Şuraya çıkmaya uğraşıyordum ki gene şurada daha önceki bölümlerde şeyden atlayıp duruyordum ya, olmamıştı. Kandilden. Siktir çık ya. Nasıl yapacağım lan ben onu? Bunun etrafında dolanılabiliyor mu? Dolanılıyormuş. Çok güzel dolanılıyormuş gerçekten. Güzel. Bir de götümü yiyorlar. Dur oraya geri döneriz. Şuraya gelmişken şuraya gideyim. Burayı nasıl açacağız? Hadi bakalım. Burası tamam. Aşağıya geçemiyoruz abi. Evet şimdi ya bunu galiba başka bir vuruş almamız lazım. Buraları kırabilmek için. Şu kemikler de nerede? Ha, şunlar da dahil. Gidelim yukarıya bakalım. İyi güzel geçtik. Burası mabedi.
Şunlarla şey yapmadan önce bir şuraya gideyim mi? Ha, burası bambaşka bir yermiş. Baştan. Ee, bunları mı bekleyeceğiz ya? Diğer salak. Güzel. Demek ki böyle sıra sıra kombatlar çok güzel. Kanat kırma özelliği vardı ya. O gerçekten lazımmış herhalde. Bir şu mu var sonra? Bu mu var yoksa? Ne lan? Sen gitsene ya. Öleceğim ya. Neden geçerken yemiyorsun ki acaba? Ruh yuvası yükseltme. Şey mi? Q mu yükseldi? yirmi üç tane. Ha, bu yükselmiş. Şunu, şunu ver bakayım bu. Aa, yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastım ya. Ee? Bunları tekrar tekrar kessem yuvam yükselir mi acaba? Yoksa millet dövüşsün öyle keyfine baksın falan diye belki. Niye kullanmıyormuşum lan? Patır kütür öldürüyoruz bunu.
Aha. Ha. İyi, buradan biraz kasıp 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 şey yapabiliriz. Para, para topla. Bak şey varmış. Enerjiye dikkat etmek lazım. Bunlardan da bir şey düşmüyor. Enerjimiz bitti. Çabuk harcadım. Nereye kayboldun lan? Yapma be, ölmeseydim iyiydi. Kaldığımız yerden mi? Dur bir de deneyeyim. Ondan sonra hayır bu değilmiş. Neyse tamam, dur şunu atlayayım. Ondan sonra ben burada biraz kasarım ya. Bilgisayarın böyle bir şeyler kasayım da para konu mara konu. Bir de acaba şey alacak mıyız? Adama vurduğun zaman stunlayan, bunları stunlayacak bir vuruş şekli. Birazcık yapıyor ama. Ya. Ok gene iyi kötü spamlıyor bak. Aynen. Güzel. Aynen, hepsi şimdi niye stunlamadım? Az önceki kaçtı ki? Biz buradan buraya çıkıp gideceğiz. Şuradaki eleman yok oldu ya. Biz şeyleri bundan almıyor muyduk? Vuruş yeteneklerini, yeni silahlar vesaireler vesaireler. Burada gelirken bu yoktu. Adam arazi olmuş. Tamam, ben birazcık burada bir para kasayım ufaktan. Ondan sonra şuraya da çıkamadık. Şuraya gideceğim. Bak başka yolum kalmadı yani. Bunlar suyun altında mıydı ki?
Sanıyorum. Buralarda geçtik, arşınladık her yeri. Tamam, ben buraya gelince burada tekrar görüşürüz. Ciao. Abi bu yirmi yirmi getiriyormuş ya paraları. Ya bununla uğraşmaya gerek yok yani üç kuruş para için. Sağ ol. Şunu ver canları. Sağ ol canım. Şu ne işime yarıyor ya? Bak tutulmuyor da o. Tutulmuyor, parçalanmıyor. Hiçbir halta yaramıyor. Arkadan vurup burayı da kırdık. Burası nereye gidiyor? Ha, arkaya gidiyor. Ya abi ben sana bir şey yapamadıktan sonra sen ne işime yarıyorsun ki orada ya? Demek ki bunları da açacağımız bir yer gelecek sonra. Bunun aşağısı yok. Keşke öldürmeseydim hayvanı. Hayvanları diyeyim ya da. Şuraya tutunursam ama canım biter, çıkamam ki oraya. Burayı tutmuyorum. Aha. Canım bitti. Dur öleyim de. Şu hayvanlar varken bir şeyler yaparız. Yaratıklar size doğdunuz mu lan? Nerede? Ay sikeceğim.
Kayıt şeyi değil mi? Kayıt yeri değil mi bu? Ya burada kayıt başlatsam ne olur, başlatmasam ne olur? Şunları açacağımız bir şey olmalı. İlerleyen zamanlarda belli ki. Neredeyim? Hmm. Tamam abi, ben şimdi şuraya geliyorum. Buraya gelince tekrar başlatıyorum. Orada buluşalım. Yükseltmeleri aldığımız bir elemanı buldum. Daha şeyini bir göstereyim.
Wow.
Burada. Şimdi bundan yeni bir silah falan.
Hey, da,
Ha, bunları yükseltebiliyoruz öyle mi? Tamam.
Asa. If I
Bir hadi. İlave şey ver. Uçan düşmanlara. Bilmiyorum, şimdi onu harcamayayım bir saniye. Şimdi dördüncü zıkkımımız çık. Ha, bunlar onlar. Bunlar. Bu iyi. Bu iyi ama bir tane. Sadece bunu koyabileceğim şimdi diğerleri. Şunu alayım mı? Ya çok da dert değiller aslında ya. Yalnız ben yeni silahlar, vuruşlar alacağım sanmıştım. Şunu alacağım.
Asa.
Kes. Bunu da şunu çıkart. Okları daha hızlı atıyorum. Çünkü böyle seriyi gösterince sanki daha fazla ok atıyormuş gibi kalmış aklımda.
Hey, da,
Yükseltmelere gel bakayım şimdi. Bunu kullanmıyorum. Bunu geç. Bunu da geç. Yüzde yirmi.
Ver çok param var, maksimuma çıkart, tamam. E, şeyler niye yok? Diğerleri. Verilen ve alınan hasar yüzde yirmi beş arttır. Abi ne işime yarayacak? Daha çok dayak ye. Daha çok dayak at yani. Aynı şu anda olduğun şeyle aynısı. Orada yanlış bir çeviri hatası mı var acaba? Çünkü mantıklı değil. Verilen ve alınan hasar arttır. E hiç cacık.
Ah.
Abi bunu niye arttıramıyorum? Gerçi daha nereye çıkacak ama. <laughs> Alınan hasar yüzde beş bin. Zaten maksimum arttıramıyormuşuz. Direnci esfilledik. Bak bunu da arttıramıyoruz. Mıknatısı arttırabiliriz. Arttırmayayım. Paramız kalsın, zaten çok harcadığımı düşünüyorum şu anda. Tamam, ben devam edeyim gene.